Bu kanalla ilgili bildirimlerden anında haberdar olmak istiyorsan abone ol butonuna tıklayıp abone ol butonunun yanındaki çan simgesine basıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder seçeneğine tıklayıp kaydet dersen anında senin de haberin olur.
Üç kalbim var, üç kalbim var.
Oyuncunun Cenneti kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte ee, P V P oynuyoruz. Yanımda Arda ve Hüseyin var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar nerede oynuyoruz? CubeCraft. Bak vurma Arda. Arkadaşlar CubeCraft oynuyoruz.
<laughs> Ben kılacağım.
Arda bak yapma. CubeCraft oynuyoruz arkadaşlar. Geber lan, geber lan.
Ya ver! Hüseyin ne vuruyoruz?
Geber.
Sen geber lan, sen geber. Ben de şurada.
Vurmuyorum tamam Arda, vurmuyorum. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi e, oynuyoruz.
Adam var, adam var, adam var, adam var.
Siz de Egg Wars'tan oynayabilirsiniz. Egg Wars server'ından oynuyoruz. Yani CubeCraft'tan oynuyoruz. Öl lan. Neredesin Arda?
Buradayım.
Aa sen misin Arda? Elleme ya.
Öldür Arda. Ya kimde ok var? Birinde ok var.
Ne lan?
Selamun aleyküm, adım Azrail.
Ya büyülü set.
Adam öldürüyorum bir dakika.
Berk neredesin?
Adam öldürüyorum.
Yakalıyorum yakalıyorum.
Adam öldürüyorum. Ya abi adam öldür. Adam öldür, öldür, öldür.
Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Ben adam öldürüyorum. Bak kim vuruyor bana? Ağzına sıçayım Arda.
Oo, adam öldürdüm gençlik. Bir points kazandım.
Arda benim. Sus Hüseyin. Arda'yı öldürüyorum.
<laughs> Ne diyor?
<laughs>
<laughs> O siktir ya, kim ya bunlar?
Arda canım yarım kalp gitti.
Oğlum ya tipsiz. Tipsiz. Yemin ediyorum tipsiz.
Kaç canım var Arda?
La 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 la.
Doğru söyle. Kaç canım var Arda? Doğru söyle.
Full. Full.
Ha ben dedim.
Tabii.
Full.
Ya canlar hemen rejenleniyor ya.
Adama dalıyorum. Adamda ok var. Ak, oklu adama dalıyorum. Yardım edin. Aa!
Anam kim vuruyor sizi?
Geldim yanına. Yanına geldim Hüseyin. Ben öleceğim Hüseyin. Bana ne, ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim. Hüseyin ben öleceğim.
Tamam sana bıraktım kanka.
Bir kızla kalıp savaşıyorum.
Hüseyin yardım. Hüseyin yardım Hüseyin.
Az önce ben öldüreceğim diyordum.
Bir sus Hüseyin, sesin yankılanıyor.
Onu satayım.
Ağzına sıçayım Hüseyin.
Kim kazandı?
Oğlum bağırdım da ondan.
Ben öldürdüm, ben öldürdüm, ben öldürdüm sağ.
Ba-
Ben şu anda öyle bir şey... Aa! Ya şu mikrofona bağırmayın gerizekalılar.
Aynı senlik yapıyoruz.
Arkadaşlar.
He. Yo öyle bir şey demedim.
Hüseyin lan. Arda yiyorsa gel setini çıkardı lan.
Hani oynayacağız biraz daha.
Setini çıkardı lan.
Canım yok salak. Canım yok ya.
Canım olmadığı için yoksa dalardım.
Berk ne bana vuruyorsun?
Sen de bana vuruyordun.
Ya bir git. Bir can.
Ah, bir erkeği alsam.
Setimi çıkardım. Ana set çıkarılmıyormuş diyeceğim de çıkardım lan setimi. Setim kırılıyor lan benim.
Benim kırılmıyor.
Kanka üstüme bak. <laughs> Herkes setli siz bana daldı. Setsiz girdim, tamam mı? Dur şuna girmiştiniz.
Bak vurma Arda, vurma.
Nerede doğdum lan?
Sağ X'e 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 öleceğim öleceğim öleceğim.
Arda bak vurmak yoktu birbirimize.
Sen bana vuruyordun lan. Sen bana vuruyordun. Kaç can kaç can kaç can.
Full.
Ha full benim full. Ee,
Arkadaşlar şaka yapıyoruz.
ne diyorsun? Ne oldu? Tamam.
Hiçbir şey.
Sana demiyorum, anneme diyorum.
Arda yapıp durma bak şimdi tırmanacağım lan.
Tamam ben tırmandım zaten X'e. Onu satayım.
Aa bokum tırmandı. Arda bak vurup durma. Ya ne vuruyorsun benim?
Ben vurmuyorum sana.
Benim arkadaşıma niye vuruyorsun sen şimdi? Ya şimdi senin ağzına sıçarım bak. Aa galiba öleceğim.
Öldüm.
Ölemezsin.
İşte gidiyorum. Bir şey demeden yol ayrıldı. Şikayet etmeden sikim.
Hüseyin nerede arkadaşlar? Hüseyin.
Buradayım. Efendim kanka.
Ha.
Anasını satayım öldüm ha.
Arkadaşlar sıçıyor ağzına onda. Tamam daha doğrusu düzeldi.
P V P.
Sen P V P'ci misin?
P V C, P V P'ciyim.
Ha değilsin.
Emin misin Berk? Gel dalalım sen, ben bir şey yaptım. Daha canım bir kalp.
Sessiz dal. Sessiz dal.
Kalp.
Sessiz dal. Hadi yiyorsa sessiz dal. Aa en yüksek tepedeyim şu anda. Buradan aşağı atlasam ölür müyüm?
Evet.
Ben.
Atlıyorum. Hayır ana!
Bok çıktı.
Kendi kendimi öldürdüm.
Kendi kendini öldüren ilk adam. Dur dur Berk Emily falan dedi. <laughs> Kendini öldürdü dedi. Was your bir şey bir şey dedi de. Adam öldürmek üzereyim. Adam üzerine. Ne haber bebek? Çok güzel görünüyorsun.
Kankalar kıyam.
Hüseyin arkana bak.
Kanka vurursan döverim ha.
Aa Hüseyin'i öldürüyorum Hüseyin Hüseyin.
Ya bir git. Arkamda değilsin zaten.
Hüseyin gördüm seni Hüseyin Hüseyin.
Siz beyazdaydınız değil
Mal.
Arkadaşlar öldürüyorum.
mi?
Kaç lan kaç kaç.
He.
Anırıyorum
Ben
He.
galiba.
arkadaşlar arkadaşlar ben yemek yiyeceğim.
Hayır Arda, videodayım şu anda, yemek falan yiyemez.
Neden?
Hadi bay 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 bay. Kapatmayın.
Arkadaşlar Arda'yı kapatıyoruz. Kapa Arda. Arda kapa. Ar- Hüseyin.
He.
Hüseyin. Şu anda dünyanın en büyük kapışması daha yeni başlıyor. Bu aşkın buluşması. Benimle zor biraz kavuşulması. Ama yine kesme unut arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şuraya çıkacağız ve canımızın rejenlenmesini bekleyeceğiz. Rejenlendikten sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Hüseyin'i öldüreceğiz. Hüseyin sana kompas kurdum. Hüseyin sana diyorum. Hüseyin!
Ne var?
Hüseyin! Sana kompas kurdum.
Efendim.
Sana kompas kurdum. Hüseyin! <laughs> Nasıl bağırdım ben?
Lan adam ölmedi. Attım ama ölmedi lan.
Beni attın gerizekalı!
Evet. Sen bana kompas kuruyorsun demek ha? Sen kime kompas kuruyorsun lan?
Ay, bak dalarsan ağzına sıçarım. Dalarsan ağzına sıçarım ha.
Ve sen bana kompas kuruyordun ha.
Evet kompas kuruyorum.
Şerefsiz. Evet.
Hüseyin gel lan. Kim atıyormuş bakalım.
Oğlum şu anda iki adamla ta kasap, üç adamla savaşıyorum. Konuşma lan.
Hüseyin gel o zaman. Hadi lan vur bana.
Canım az lan, konuşma bak.
Hüseyin vur bana. Arkadaşlar buradan hemen tekstür paketimizi açalım. Kaynak paketlerden. Ama neden kaynak paketim yok benim? Aa, Minecraft'ı sildim için. Gel lan buraya. Geber lan, geber lan, geber lan.
Canım az zaten. Zaten iki kalbim var şu anda.
Gebereceksin. Geber.
İki kalbim var tabii gebereceğim oğlum.
Ne yapayım? Seni beni sen beni aşağı attığında benim de kaç kalbim vardı biliyor musun? Yarım kalbim kalmıştı.
Hı.
Evet yarım kalbim kalmıştı.
Tamam. Olamaz mı?
Olamaz.
Bay bay Berk.
Anam sıçayım ağzına, ölmedim ama. Geliyorum ağzına yanına Hüseyin. Kal orada bebeğim. Come on baby. Hüseyin neredesin aşkım?
Arkadaşlar Hüseyin korktuğu için kaçmış.
Ya bir git.
Gel lan yiyorsa oraya.
Neredesin lan? Hadi gel lan.
Oradayım.
Korkumdan kaçmadım, bir kere düştüm. Ve adam düşürdü, sen değil. Sakın ben düşürdüm diye yapma. Şimdi senin ağzını burnunu kırmaya geliyorum. Efendim?
Ben duydun mu?
Duydum öf anne, tamam hadi.
Efendim?
Arkadaşlar Hüseyin annesi daldı. Hüseyin. Hüseyin. Arkadaşlar Hüseyin oyundan çıktı. Videoyu ben de burada bitireceğim. Burada bitireceğim derken yani bitiririm artık diye düşünüyorum. Herkes de gitti zaten. Bir kodum mu? Arkadaşlar bakın kendim bilerek atlamaya kalktım galiba. Bakın arkadaşlar şu adamın ağzına sıçacağım şimdi. Neden vurulmuyor lan? Adam ciddiyim hack. Adama vurulmuyor. Anam! Vuruluyormuş. Şu şekilde ilerliyorum. Arkadaşlar ne yapacağız yani? Bu videonun sonuna gelelim diye yapıyorum yani artık. Sıkıldım yani. Yani sıkıldım derken yani bıktım. Ne yapıyorsun sen sen? Evet arkadaşlar burada öldük. Ee, öldüğümüz yerde de bitirelim. Ee, arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Takılı kalın ve hoşça kalın. Dün video gelmediği için de özür dilerim arkadaşlar. Bay bay.